Evet. on Mayıs iki bin yirmi Konya Sülük Çiftliği'nde şu anda yeni çıkan yavrularımızı besliyoruz. Sülüğün tek besini kandır. Kan dışında herhangi bir şeyle beslenmez. Yavru sülükler gördüğünüz gibi bunlar da sıralarını bekliyor. Bu şekilde besliyoruz. Doyanları ayırıyoruz. Tamamen doğal bir şekilde besleniyor. Allah razı olsun köy kasabı Kenan Ustam'dan taze kan aldık. Sülüklerimizi besliyoruz.